Binlerce yıl önce, insanlık çoğalmıştı ama kalpleri yozlaşmıştı. Yeryüzü şiddetle, açgözlülükle ve sapkınlıkla doluydu. İnsanlar iyiliği unutmuştu. Tevrat, İncil, Kur'an ve Mezopotamya tabletleri. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Tanrı ya da tanrılar, insanlardan memnun değildi. İbrani metinlerinde, Tanrı insanların kalbinden geçen her düşüncenin sürekli kötülük olduğunu gördü. Bu yüzden Tanrı pişman oldu. Dedi ki, yarattığım insanı yeryüzünden sileceğim. Ama içlerinde biri vardı. Nuh. Doğruluğuyla bilinen, dürüst, temiz kalpli bir adam. Tanrı ona dedi ki, kendin ve aileni koruyacak büyük bir gemi yap. Her canlıdan birer çift al. Çünkü yeryüzüne büyük bir tufan göndereceğim. Ve Nuh inşa etmeye başladı. Yıllarca süren bu süreç boyunca halk ona güldü, alay etti. Ama Nuh inancını hiç kaybetmedi. Çünkü tufan yaklaşıyordu. Gemi hazırdı. Boyu yaklaşık yüz otuz beş metre, üç katlı devasa bir yapıydı. İçine ailesini, hayvanları, tohumları ve erzakları aldı. Sonra kapılar kapandı. Ve bir gün, gökyüzü kararınca her şey değişti. Gökler açıldı, bulutlar boşaldı. Aynı anda yerin derinliklerinden de sular fışkırdı. Yağmur tam kırk gün kırk gece boyunca durmadan yağdı. Dağlar görünmez oldu, vadiler göl oldu. Uygarlıklar yok oldu, şehirler boğuldu. Sadece Nuh'un gemisi suyun üzerinde yüzüyordu. Bu, sadece bir doğa olayı değildi. İnananlar için bu bir ilahi temizlikti. Tanrı, yeryüzünü yeniden başlatıyordu. Sular her şeyi örttü. Artık yaşam, gökyüzüyle deniz arasına sıkışmış bir geminin içindeydi.
Fırtınadan sonra ne gelir? Nuh ve ailesi için bu yeni bir başlangıçtı. yüz elli gün boyunca Nuh'un gemisi sonsuz sular üzerinde yüzdü. Sadece sessizlik ve belirsizlik vardı. Sonra imkansız oldu. Gemi Ağrı Dağı'na oturdu. Aylardır ilk kez karaya ayak bastı. Nuh bir kuzgun gönderdi ama geri dönmedi. Sonra bir güvercin ve güvercin zeytin dalıyla geri döndüğünde bu bir işaretti. Hayat geri dönüyordu ve umut kaybolmamıştı. Kuru toprağa adım atan Nuh, Tanrı ile bir sözleşme yaptı. Dünya bir daha asla böyle bir sel felaketiyle karşılaşmayacaktı. Gökyüzündeki gökkuşağı bu sözün sembolü oldu. Mesaj ne mi? En karanlık fırtınalardan sonra bile her zaman yenilenme şansı vardır. Umut, inanç ve merhamet bizi yeni bir başlangıca yönlendirebilir.